Gündemdekilerde Murat Birsel'in konuğu Dışişleri Bakanı İsmail Cem.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dışişleri Bakanımızsınız ama benim sorularım fazla diplomatik değil. Onun için direkt <laughs> başlıyorum ben.
Tabii tabii, nasıl isterseniz.
Efendim, aramızda hiçbir ciddi sorun yok diyebileceğimiz bir komşumuz var mı bizim?
Efendim, güzel bir sual. Niye sorduğunuzu da tabii anlıyorum. Komşularımızın büyük bölümüyle belli sıkıntılarımız var. Bu bir yerde şunu gösteriyor. Demek ki izlemekte olduğumuz yollar, yöntemler çok da başarılı bir noktaya bizi getirememiş. Umuyorum bu dönemde daha dikkatli, Türkiye'nin menfaatlerini en önde tutan ama daha dikkatli politikalarla belki bir ölçüde bir yumuşamaya olayı götürebiliriz.
Peki o zaman yumuşama dediniz. Ben size İran diyeyim. Yani mesela Hatemi ile bir şey değişebilir mi bizde?
Tabii şimdi Hatemi çok önemli bir değişim İran için ve biz bu konuda iyimser olmak istiyoruz. Şunu söyleyeyim, genelde ben bütün komşularımızla politikalarımızı belli bir esasa oturtmaktayım. O da şudur: bize karşı iyi niyet gösteren, iyi niyetle davranan her komşumuza biz en az onların iyi niyeti kadar olumlu bir cevap vereceğiz, olumlu bir politika izleyeceğiz. Bu bakımdan ben İran'la olan ilişkilerimizin önümüzdeki dönemde şu andaki gerginliğinden, geriliminden kurtulabileceği düşüncesindeyim.
Efendim şimdi ders çalışırken baktım protokolde bu bölge merkezli bir dış politikadan bahsedilmiş. Ondan sonra sizin demeçlerinizi okudum. Siz hedefi Avrupa ile bütünleşme koydunuz. Şimdi bütün bunların yanında şeyi sormak istiyorum. Yani bizim dış politikamız nedir?
Efendim, şimdi bazı konuları böyle sadece başlıklarla tabii açıklamak zorunda oluyor veyahut basın sadece başlıklarıyla veriyor ve bu da yanlış anlamaya yol açabiliyor. Bizim politikamız açıktır. Yani biz bir defa Türkiye'nin hedeflerini, Türkiye'nin menfaatlerini aynen muhafaza etmekteyiz. Bu çerçeve içinde Batı olayına bakışımız da zaten ben birkaç kez de belirtmiştim. Bir defa hani Türkiye batılı olacak mı? Türkiye batıya girecek mi? Bunları kesinlikle katılmıyorum ve yanlış buluyorum. Çünkü Türkiye zaten Avrupalı olan bir ülkedir. Yani Türkiye'nin Avrupalılığını kanıtlamak için Avrupa Birliği'ne girip ondan bir tescil belgesi almasına ihtiyaç yoktur. Biz tarihimizle, coğrafyamızla ve kültürümüzle 500 yıldan beri Avrupalı bir ülkeyiz. Ve Türkiye'nin bu konumu, bu amaçları devam edecek. Bölge merkezli deyince şu yanlış anlama bazen yorumlanabiliyor. Sanki Türkiye efendim Avrupa Birliği'nden çıkacak, ya Avrupa Birliği'nin mevcut organizasyonlarından kopacak ve Türkiye sanki başka şeyleri buna ikame edecek gibi bir algılama olabiliyor ki bu değil bizim maksadımız. Ben bu konuda kelimelerimi çok dikkatle hep seçmeye çalıştım. Biz elbette birçok bölgesel olayın içinde olmak istiyoruz. Bu Türkiye'nin menfaati budur. Yani Türkiye mesela, Türkiye'nin tarihi şansı da budur. Bizim Türkiye olarak Kafkaslar'da bir önemli konumumuz var. Balkanlar fevkalade ayrıcalıklara sahip olduğumuz bir coğrafya. Biz Balkanlar özelinde de, Kafkas özelinde de, hatta Orta Doğu özelinde de mümkün olduğunca kendi memleketimizin menfaatini o bütün içinde arayacağız. Aynı zamanda Avrupa Birliği'nin yerine kaim olmak üzere değil.
Şimdi bu bazı formüller var işte, Gümrük Birliği artı formülleri. Şöyle bir şey soracağım. Benim anladığım kadarıyla bunlar serbest dolaşımdan çok korkuyorlar. Ya mesela serbest dolaşım olmasın, diğerleri hepsi olsun şeklinde formüller düşünülüyor mu, düşünülebilir mi? Düşünülürse onlar ne der?
Efendim, <clears throat> Avrupa Birliği ile ilişkilerimizde elbette karşılıklı hassasiyetleri, karşılıklı kaygıları hep düşünmemiz lazım. Ama o noktaya da gelebilmiş değiliz. Gerçi bu sizin sözünü ettiğiniz konularda bizim geçmiş dönemdeki hükümetlerimiz de Türkiye'nin çok dikkatle meseleye yaklaştığını, bir inat, ısrar çerçevesinde bazı konulara bakmadığını da açıklamışlar zaman zaman. Fakat mesele tek başına bir serbest dolaşım meselesi de değil. Mesele zannediyorum bir yerde belki biz kendimizi iyi anlatamıyoruz, belki biz kendimizi iyi hazırlayamıyoruz. Bunların payı var. Ve Avrupa bir bilim adamı şöyle demişti. Yani Türkiye Avrupa için çok büyük, çok fazla. Hem Türkiye'yi içine alamıyor, hem Türkiye'yi Avrupa Birliği dışında bırakamıyor. Çünkü çok güçlüyüz ve çok büyüğüz. Dışında da bırakamıyor. Dolayısıyla da bana göre bizim menfaatimize olmayan, fazla bizim menfaatimize gözükmeyen bir noktada olayı donduruyor. Bunu kırmaya çalışıyoruz. Hep söylüyorum. Kırmak için ve Türkiye'nin bana göre makul olan bir noktada önüne somut, takvimi anlaşılır bir Avrupa Birliği üyelik perspektifinin açılabileceğini bekliyorum. Bunun için de çok çalışıyoruz ama bu Avrupa Birliği benim açımdan, bakanlığımız açısından bir saplantı değil. Sizinle birlikte yaptığımız programda bundan 2 ay, 3 ay kadar önceydi söylemiştim. Yani Türkiye Batı kapılarında bir çaresiz aşık görünümünde olmak durumunda değil. Zannediyorum yavaş yavaş bize böyle bir görünümü yakıştıranlar da artık bundan vazgeçmeye başladı.
Şimdi ben de hatırladım onu. Yunanistan'a gelmek istiyorum. Şimdi gazeteci olarak bana şöyle geliyor. Sanki Madrid'de böyle bir yumuşama havası doğdu. <clears throat> Ve hatta öyle bana geldi ki 12 mili bir savaş nedeni olmaktan çıkarttık. Şimdi bir soru daha hemen yanında. Kıbrıs'a baktığımız zaman da sanki biraz böyle sertleşme varmış gibi. Bizim Kıbrıs Yunan politikalarımız ayrı mıdır? Yoksa nasıl gidiyor bu ilişkiler?
Şimdi <clears throat> önce 12 mili cevaplayayım. Bizim Madrid'deki vardığımız uzlaşma üzerine barışçı gelişmelerin bina edilebileceği bir zeminin uzlaşmasıdır. Bir zemin ortaya koyduk. Umuyoruz Yunan tarafı gereken bazı girişimlerde bulunacak. Biz bulunduk Türkiye olarak, cevap bekliyoruz. O cevabı almamız halinde biz daha ileri adımda atmayı düşünüyoruz. Ancak bu anlaşmada bir 12 mil efendim işte bu bir 12 mil şey midir, savaş nedeni midir, değil midir? Bunlar konuşulmadı. Bir defa Türkiye hiçbir zaman yahut son 1-2 yılda en azından savaş nedeni deyimini kullanmıyor. Kendini savunma hakkını, yani self defense'i koyuyor ve diyor ki eğer Yunan tarafı benim hayati menfaatlerime tecavüz eder ise, ki o 12 mil kararı da bizim açımızdan hayati menfaatimize bir tecavüz niteliği taşıyor. O zaman self defense, kendini savunma hakkını kullanır diyor. Madrid'deki olayda da şöyle. Şimdi deniyor ki o anlaşmada taraflar tek yanlı girişimde bulunmayacak. Yani iki tarafta böyle bir tek yanlı birbirine karşı, yani örneğin bu çerçeveyi elbette Yunanistan'ın tek yanlı bir kararla 12 mile sularının sınırını uzatma özlemi gibi, yani bunu yapmayacak. Ayrıca taraflar birbirinin hayati menfaatlarına, ki bu konu bizim hayati menfaatimiz, hayati menfaatine saygılı olacak. Elbette bunlar bu şekilde olursa o zaman self defense'e başvurma, kendimizi müdafaa etme yoluna başvurmanın gereği de kalkıyor ortadan. Şimdi çerçeve bu.
Bir de Kıbrıs'ı sordunuz. Aslında bizim bir yerde bu iki konuyu ayrı tutmak doğru zannediyorum. Çünkü biz Yunanistan'la iyi ilişkimizi ve Madrid Anlaşması'nı örneğin hiçbir ön koşula bağlamadık. Yani Madrid'de bu anlaşmayı uygulamak veyahut bu anlaşmayı geliştirmek için Kıbrıs'ta şöyle şöyle gelişme olacak veyahut eğer bu olmazsa bu anlaşma, uzlaşma devam edecek diye bir şey yok. Kıbrıs'ta bizim çok haklı menfaatlerimiz vardır. O menfaatlerimize sahip çıkıyoruz ve çıkmaya devam edeceğiz. Ege'de Yunanistan'la ilişkilerimizde eğer Yunanistan bir barış havasını, anlayışını samimiyetle devam ettirmek niyetindeyse aynı niyet bizde de mevcut.
Şimdi şeye geleyim, bu Yunanistan'a döneyim tekrar. İşte yurt dışında okurken ben, Yunanlılar bizim çok iyi arkadaşımızdı.
Ben de aynı tecrübeyi ben de yaşamıştım yurt dışında okurken.
Yani aynı şeylere gülüyorsunuz, işte biliyorsunuz siz de onları. Ondan sonra ama mesela internette falan dolaştığınızda, bilmiyorum ama belki farkındasınız onların.
Tabii ki farkındayım.
Yani inanılmaz böyle bir Yunan imzalı ve Yunan kaynaklı anti-Türk propaganda var. Yani bir de benim anladığım kadarıyla çok büyük paralar harcıyorlar Yunanlar bu işe. Böyle yani ben inanıyorum ki Yunanistan'da bir grup var, bugün Türklerin başına ne tür bir iş açabiliriz diye uyanıyor bu adamlar.
Evet.
Buna karşı bir şey düşünüyor musunuz?
Şimdi <clears throat> iki yönlü bir defa tabii bu uluslararasındaki imaj, görüntü, görünüm mücadelesinde biz Türkiye olarak çok geriden yola çıkmak durumundayız. Geçenlerde onun bir örneğini vermiştim. Mesela Amerika'daki Yunan lobisi 100 milyon dolarlık bir bütçe kullanıyorsa bizimki 1 milyon dolar gibi. Yani 1'e 100 bir farkımız var. Şimdi biz bunu bir şekilde kapamaya çalışıyoruz. Benim gazeteci, yazar alışkanlıklarımın da buna küçük bir katkısı olacağını tahmin ediyorum. Mesela bütün Avrupa'daki gazetecilerle, gazetelerle, yazarlarla tek tek ve meslektaş temelinde ilişki kurmaktayım. Bir haberleşme ağı oluşturmaktayım. Ve Madrid olayı Türkiye açısından hiçbir şey getirmese Türkiye'nin görüntüsünü, görünümünü dünyada öne çıkaran bir olgudur. Çünkü bize karşı şartlanmış bulunan kamuoyları gördü ki o Madrid sayesinde Türkiye aslında barıştan yanadır. Barışçı kendi menfaatini elbette sonuna kadar savunmak ve sahip çıkmak bu menfaata koşuluyla barışçı girişimleri de cesaretle yapabilmektedir. Bu mesela bize çok şey kazandırdı. Yunan tarafı o Madrid zemini üzerine yeni bir şey bina etmek istemese dahi Türkiye o olaydan çok şey elde etmiştir.
Şimdi Yunanistan'da böyle bir bazı duyguların olduğunu biliyorum. Bazı hassasiyetleri biliyorum. Bunu da anlayışla, kısmen anlayışla karşılıyorum. Çünkü iki komşu, iki komşudan birisi Avrupa'nın en büyük nüfuslarından birine sahip ve onu artık çok göğsümü gerip söylüyorum her yerde, her platformda. Avrupa'nın çok dinamik, en dinamik ekonomisine sahip. Yani bizim müthiş bir ekonomik dinamizmimiz var. Ve bu da herkesi hem düşündürtüyor hem de biraz ürkütüyor. Bu açıdan Yunanistan'ın bu konulardaki hassasiyetini ve bu hassasiyetten doğan bazen aşırı tepkilerini doğrusu aynı benzer tepkici yaklaşımla karşılamıyoruz. Yani bize de Türkiye'ye, yani koskoca bir tarihin iminden süzülüp gelmiş Türkiye'ye ve bizlere de bence bu yakışır. Yani daha dikkatliyiz, sözümüzü daha dikkatli kullanmaktayız. Bu ortam geliştirilebilir mi? Evet. Yani Yunanistan'ın niyeti olduğu ölçüde biz bu Yunan halkında olan kısmen anlaşılabilir ama elbette yanlış izlenimlerin ortadan kalkabilmesi için Yunanistan'la işbirliği yapmaya hazırız.
Güzel bir mesaj oldu.
Teşekkür.
<laughs> Şimdi bir de bir tane vatandaş sorusu. Buna Bey işte yani şimdi siz bakansınız tabii, vize falan almıyorsunuz. <laughs> Biz her yere vizeyle gidiyoruz. Yani bu da benim hakikaten kalbimi vuruyor. Yani niye ben böyle 3. dünya vatandaşı gibi veyahut da 3. sınıf muamele göreyim her yere? Bu konuda bir şey yapılamaz mı? Biz şu vizelerin bir kısmından atlatamaz mıyız?
Şimdi bir kısmından atlatabilir miyiz diye bakıyorum ama gerçekçi olayım. O konuda kısa sürede bizleri tatmin edecek bir gelişme de gözükmüyor. Bunun birkaç nedeni var. Bir nedeni Türkiye'mizde hala yurt dışında çalışmaya istekli büyük bir kitle var. Ve bu büyük kitlenin Avrupa'daki pazara, piyasaya girmesi, yani emek pazarında yer tutması Avrupa'daki işçileri, Avrupa'daki siyasetçileri çok düşündürtüyor. O nedenle bir hayli zor. İkincisi inşallah bu hükümet gereğini yapıyor ama daha önceleri bir de maalesef bu uyuşturucu kaçakçılığı konusunda Türkiye Cumhuriyeti pasaportu taşıyan insanlarımız bir hayli faal olmuş Avrupa'da. Mesela İngiltere'deki İngiliz İstihbarat Teşkilatı'nın rakamlarına göre piyasanın ve ticaretin %80'den fazlasını bizim vatandaşlarımız elinde tutuyor. Avrupa genelinde benzer oranlardan Interpol söz ediyor. Dolayısıyla bu da bizim aleyhimize kullanılan bir faktör. Ancak şimdi biz hükümet olarak bu işi sıkı tutuyoruz ve hiç değilse faktörlerden bir tanesini ortadan kalkması için uğraşıyoruz. Ötekini de ekonomimiz geliştikçe elbette biz ortadan kaldıracağız.
O maalesef kötü bir damga, o tehdit olarak görüyor. Peki vizeye paralel şöyle bir şey yapayım. Şöyle bir iyilik yapamaz mısınız bize? Bakanlar Kurulu'nda karar verseniz de şu gümrüklere bir tane Türkler kapısı yapsanız. Yani diğer ülkelere gidiyorsunuz. Amerikalılar zaten kendi kapılarından giriyorlar. Avrupa'ya gidiyorsunuz, işte Avrupa topluluğu üyeleri kendi kapılarından giriyorlar. Biz hiç olmazsa kendi memleketimize geldiğimizde turistlerle aynı sıraya girmeyip pasaportumuzu şöyle sağlayarak bak kardeşim ben bu ülkenin vatandaşıyım, evime gidiyorum diye biz böyle bir şey olamaz mı?
İlgili bakanla bu konuyu görüşeyim Ankara'ya döndüğümde.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Şöyle bir şey çıktı. Bugün Yeni Yüzyıl'da vardı. Buradan anladığım şu benim. Yani <clears throat> dış işlerinden bir rapor çıkmış anladığım kadarıyla veyahut da bir not. Yani orada diyor ki devlet bir şekilde işkenceye karşı olduğunu söylesin. Gözaltı işlemleri biraz şeffaflaştırılsın. Cezaevleri biraz düzelsin. İşte faili meçhuller hakkında halk bilgilendirilsin. O hal kademeli olarak kalksın. Buradan benim anladığım şu. Yani Avrupalı tamam, Avrupa belli bir yerlere kadar ön fikirli olabilir ama bizim de yapmamız gereken ev ödevleri var. Böyle bir mesaj verildiğinde sizin bakanlığınızdan bunun kağıt üstünde kalmayıp hakikaten gerçekleşmesi olasılığı nedir?
Şimdi şöyle diyeyim, bu insan hakları ve demokrasi konusunda Türkiye'nin dışişleri, işte daha eski deyimle Hariciye Teşkilatı tarihsel olarak hep çok önemli bir rol oynamıştır. Yani ta bunu Tanzimat Fermanı'na götürebiliriz. O dönemden beri Türk Dışişleri'nin, daha önce Osmanlı Dışişleri'nin bu konuda bir rolü olduğunu görüyoruz. Bugün Türkiye'mizde benzer sorunlar halen var. Ve bu sorunların dış politikamızın üzerinde de yansıması var. Çünkü bizdeki bazı eksikleri bazıları dışarıda iyi niyetle ve belki de haklı olarak öne çıkarıyor. Bazıları da müthiş bir kötü niyetle, fevkalade ustalıkla Türkiye'nin aleyhine hem de haksız bir şekilde kullanabiliyor. Dolayısıyla bizim bakanlığımız bu konunun hep içinde olmuş. Aslında belki üzerine vazife değil ama bu konuyla hep bağlantılı olmuş. Şimdi ve ciddi bir tecrübe birikimi Dışişleri Bakanlığı'nda mevcut. Çeşitli çalışmalar yapılmış. Daha önce de ben bunları zaten biliyordum. Bizim yaptığımız şu, kendi sınırımız içinde elbette ne yapılabilir? Sualinin cevabını, yani bugün Türkiye, hele bir Avrupa Birliği'ne tam üyelik iddiasını taşıyan bir Türkiye'de elbette Avrupa'nın hoşuna gitsin diye değil, kendimiz için, kendi insanımız için biz ne yapılabileceğini bir yerde bir oturup çalıştık. Ve bunun sonucunda da Bir bölümü kısa vadeli olabilecek, bir bölümü daha orta uzun vadeli olabilecek. Türkiye'nin gerçeklerini göz ardı etmeyen, Türkiye'nin sıkışıklıklarını, sorunlarını dikkate alan, hani şey değil böyle hayalci olmayan ne yapılabilirin bir cevaplarını düşündük, tartıştık ve bu düşüncelerimizi Sayın Başbakanımıza sunduk. Yani olay bu. Bundan sonra değerlendirme elbette Sayın Başbakan'ın ve insan haklarından sorumlu Sayın Devlet Bakanı'nın, Devlet Bakanımıza da sunduk aynı şekilde bu çalışmayı.
Evet, top çıktı yani. Top onlarda.
Estağfurullah, top hepimizde, sizde de, bende de, izleyicimizde de, yani top hepimizde. Bu konuda kendi memleketimizin menfaati doğrultusunda, kendi gerçeklerimiz çerçevesinde böyle bir takım Türkiye'yi bilmeyen, hatta dünyayı bilmeyenlerin tırnak içinde uçuk düşüncelerini karşılamak gibi değil, ama Türkiye'de kendi insanımızın geleceği için neler yapılabileceğini hep birlikte düşünmemiz lazım. Zaten dış politika bana göre bir ülkenin, ben öyle yaklaşıyorum. Dış politika çok soyut, efendim işte sadece anlayan bir dizi uzmanın konusu değildir. Dış politika dikkatli kullanılırsa bizim insanımızın ekmeğidir. Ekmeğini etkiler. Bizim doğru dış politikamız bizim insanımızın ekmeğinin büyümesine bir katkıdır. Bizim doğru dış politikamız çocuklarımızın geleceğine, eğitimine bir katkıdır. Bu şekilde yaklaşıyoruz ve en iyisini de yapmaya çalışıyoruz.
Sayın Bakan, çok önemli mesajlar verdiniz. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.